Minecraft en kötü acemi hatasını gösteren kazanır.
Ben acemiyim, o yüzden önce ben başlayacağım. Minecraft'a girdiğimde madenciliğe başladım ve saatler sonra elmas buldum.
Tebrikler acemi.
Sorun ahşap kazmayla kıramayacağımı bilmememdi. Pırlantalarım olmadan çok üzgündüm.
Kusura bakma, noob.
Sıra bende. İlk defa Nether'e gittiğimde saatlerce keşfettim. Yorgundum ve biraz uyumaya karar verdim. Kötü bir uyku oldu.
Bu saçma ama daha kötüsünü gördüm. Sıra sende Ace.
Ben çok zekiyim. Minecraft'ta neredeyse hiç hata yapmam. Bir gün yürüyordum ve yemin ederim ki bir Enderman benimle konuştu. Bana eğer ona bakmazsam beni öldüreceğini söyledi.
Kanka bir bak yukarı. Hiçbir şey yapmayacağım.
Sonra yavaşça baktım ve beni öldürdü.
Bu hata benimkine kıyasla hiç. Madencilikten yorulmuştum ve sonra harika bir fikir geldi aklıma. Elmasları daha hızlı çıkarmak için T N T kullandım, yaktım ve kaçmayı unuttum. Elmaslar ve ben patladık.
Galiba kazananımız var.
Bekle.
Knoxy, çok geç oldu. Biyografi bağlantındaki o çılgın ejderhayı uçuramazsın. Diğer insanların da bir tane olması gerekiyor.
Aslında size ilk defa bir köy gördüğüm zamanı anlatmak istedim. O kadar mutluydum ki hiçbir yere bakmadan koştum.
Knoxy kazanmayı hak ediyor mu?